Trafik Kazalarını Önleme Derneği Başkanı Kanal T Haber'e Trafik Hizmetleri Komisyonu çalışmalarını değerlendirdi. Mehmet Avcı, komisyonun yasaya göre ayda bir kez toplanması gerektiğini belirtti. Bu yıl dört kez toplandı dedi.
Trafik Hizmetleri ve Ulaştırma Komisyonu yasaya göre ayda bir toplanmak zorundadır. Ancak bu yıl benim aklımda kaldığı kadarıyla iki defa normal toplantısını yaptı. İki defa da geçici hükümet döneminde toplantı yaptı. Dört diye kaldı aklımda. Bu bir eksikliktir, yanlışlıktır, yasaya aykırılıktır. Yani Trafik Hizmetleri Komisyonu da en son galiba işte üç dört ay önce toplandı. En son geçici hükümet döneminde toplandı, onu söyleyebilirim. O da geçici kararlar için, yapıcı kararlar değildi. E, Trafik Hizmetleri ve Ulaştırma Komisyonu'nun toplanmaması da trafik kazanın artmasına katkı koymuştur. Onu açıkça söyleyeyim. E, sorumlu İçişleri Bakanlığı idi. Bugünden itibaren Ulaştırma Bakanlığı inşallah en yakın zamanda komisyonu toplar, kararları almaya başlar, eksikleri tespit eder. Ee, ama Trafik Hizmetleri ve Ulaştırma Hizmetleri Komisyonu dünyada olan bir komisyondur. Her ülkede vardır, e, etkindir, kararlıdır.
Trafik Hizmetleri Komisyonu can güvenliğidir diyen Avcı sözlerini şöyle tamamladı.
Bizim ülkede maalesef biliyorsunuz siyasi arena hep yumuşaktır. Alınan kararı isterse uyguladılar, istemezlerse uygulamadılar. Bunlar da acı gerçeklerdir. Ama e, can güvenliğidir bu. Yani siyasi karar veya ahbap ilişkileri olmaz. Yol güvenliği neyse doğrusu o yapılması gerekirdi. E, Trafik ve Ulaştırma Hizmetleri Komisyonu bir ihtiyaçtır ve ayda bir, en az ayda bir toplanmak da zaruridir.
Peki sizin dışınızda başka sivil toplum örgütü yer alıyor mu bu komisyonda ya da siz yer alıyor musunuz?
Ee, biz e, iki bin bir yılından beri on dört yıldır üyesiydik zaten. E, Trafik Kazaları Önleme Derneği orada görev yaptık. Bunun yanında Mimar Mühendisler Birliği de sivil toplum örgütü olarak oradaydı. Yeni yasa değişikliği oldu. Burada bakalım ne çıkacak. Sivil toplum örgütleri, e, kurulan dernekler var galiba. Trafik kazalarıyla ilgili trafik e, olan derneklerin başkanları dediler. Tabii yasa birazcık e, mülayim. Yani on tane dernek kurulsa onu da gelecek demektir. E, öyle uygun gördüler. Herhalde e, daha iyi çalışacağını umut ediyorlar. Yapan bunu e, karşılayacak.